Ben aramasını ararım da babanı.
Hı hı.
Ben yani nasıl yani yüzümde ne nasıl bir ifade var ben anlayamadım.
E, mutlu, güzel bir plan düşünüyorsun gibi. Onu dedim ya. Hadi biz bir yolda anlatırım ben. Şimdi arabanın içinde ben sıcakladım. Aa, Fenerbahçe şeydi. Hadi ne?
Ya eve gidiyoruz ama yani bu akşam dışarı çıkmayacağız ki. Hani nasıl bir şey anlayamadım. Yani babana ne diyeyim yani ben arayayım.
Değil ben bir şey. De ki ben senin yemeğin önüne koydum.
Hı.
Biz adayla bir, bir şey yapacağız. Bir süpriz yapacağız de adaya. Şimdi bir yere gitmek zorunda değil ama bir süpriz yapacağım de. Bana bir süpriz yap.
Sana bir süpriz yapayım.
Hı hı, bir süpriz getir. Yap yani. Getir derken yani. Yap.
Hı.
Sonra de babam bizi merak etmesin. Yani de ki çok kalmayız, biraz kalalım. Birazcık onlar da oyun düşünsün. Yani bir oyun düşünelim ben de. De. Sonra babam bizi merak etmeyin. Eve anahtar, ya evin anahtarı sende mi?
Bende de var anahtar evet.
O zaman sen anahtarları kapının önüne yerleştir böyle tak.
Evet.
Babam gelince onları açmayı açsın alsın, tamam mı? Zaten biri almaz ben.
Hayır biz nereye gidiyoruz ben onu anlayamadım.
Yani bir yere gitmek zorunda değiliz ama bana bir süpriz yap. Hadi, hadi biz ben sıcakladım, hadi dışarıda söyleyelim.
Tamam.